Ama bir araya gelmişsiniz. Hatta evlenmişsiniz.
E, tabii bu ama uzun bir zaman aldı Ahu Hanım. E, çünkü biz uzun yıllar ayrı kaldık. E, birkaç ay öncesinde bana sosyal medya üzerinden mesaj attı. O mesajını gördükten sonra acaba mı dedim. Tekrar bir şeyler olabilir mi diye bir düşündüm. Sonra bana ne yazsa iyi? Sensiz hayat kana kana su içememek diye bir mesaj attı.
Hmm.
Yani o an anladım ki onun bensiz, benim de onsuz olamayacağımı.
Çok etkilenmişsin.
Yani o an aşkımızın yeniden alevlendiğini, hala içimde bir şeylerin olduğunu ve bitmediğini fark ettim. Sonra böyle bir iki kere buluştuk. Buluşmamızdan sonra bana evlilik teklifi etti. Evlilik teklifi ettikten sonra ben de tabii kabul ettim. O da bana hemen evlenelim dedi. Kimseye duyurmayalım. Dedikodumuzu yapacaklarsa da sonradan yapsınlar, konuşur dururlar dedi. Ben de tamam dedim. Biz de böyle Fransa'ya gidecektik o dönem. Karar vermiştik. Konsolosluğa başvuruda bulunduk. Orada hemen onaylanınca bir iki gün içinde işlemlerimizi de tamamladık. Hemen Yıldırım nikahıyla evlendik.
Çünkü burada ülkemizde kayıtlarda şu an bekar e, görünüyorsunuz.
Evet, yani biz evleneli...
Yurt dışında olduğu için herhalde.
Evet doğru, bir hafta oldu evleneli. O yüzden burada da biraz zaman alıyor süreç görünebilmesi için.
E, yalnız e, yani mutluluklar diliyorum. Ne kadar güzel böyle bir mutluluğu bulmak, bir arada olmak, sevdiğiniz insanla.
Teşekkür ederim.
Fakat farkında mısınız? Tüyler ürpertici. Sizin yaşadığınız her şeyi, eşinizle yaşadığınız her şeyi sanki onunla yaşamışsınız gibi araştırıp bilip bu durumu kullanması hasta herhalde.
Evet.
Belki de hasta.
Duru! Duru!
Berke,
Nerede?
Berke Bey,
Berke
Elini çek.
aa,
sakinler misin?
Ben sana ne dedim?
Lütfen.
Benden bir şey saklama.
Lütfen sakin olur musun?
Berke Bey,
Bağırma. Gel
Bak elim ayağım
sakin
otur böyle.
titriyor.
olur musunuz?
Şikayetçi olacağım zaten ondan.
Ya doluyum. Doluyum.
Anlıyorum. Birlikte dolmayalım ama bir sakin olalım.
Burama kadar geldi. Ya bir kere de hayatımda iyi şeyler olsun ya.
Tamam. Bir oturabilir miyiz lütfen? Sakin.
Beni de
Senle görüşeceğiz.
Bağırmayalım lütfen.
korkutuyorsun lütfen. Zaten çok korkuyorum.
Rica ediyorum. Ne görüşeceksiniz eşinizle?
Ya benden ben sana dedim. Benden bir şey saklama. Bir şey olduğunda benden bir şey saklama, bana söyle.
Berke tamam
Beyefendi.
Demedim mi?
lütfen,
Demedim mi?
Berke Bey.
lütfen.
Bir kere de güzel şeyler olsun hayatımda ya. Ya dört senedir hiçbir düzgün gitmiyor hayatım ya.
Berke Bey. Berke Bey. Beni duyuyor musunuz?
Özür diliyorum.
Sakin olur musunuz? Ben de özür diliyorum. Siz yükseldikçe ben de yükselmek zorunda kalıyorum. Oturur musunuz lütfen? Lütfen rica ediyorum lütfen. Bir sakin olalım.
Ben işte böyle şeyler olduğu için onu söyleyemiyordum.
Yo, anladım ben, haklısınız.
İçer misin? Gel hadi.
Ver şimdi.
Hadi ne olur.
Tamam bak zaten ben yani böyle tepkiler vereceğini bildiğim için sana hiçbir şey söyleyemedim, anladın mı?
Sakinleştiniz mi biraz?
Bak Berke, ben zaten onun burada olduğunu duyduğum ilk an seni aramaktı ilk işim. Seni aradım, sana haber verdim. Senin bu tavırlarından korktuğum için bunca zaman zaten senden sakladım.
Dur dört sene beraber olmuş. Sen niye korkuyorsun benden ya?
Ben zaten şu an sana onun haberini aldım, ilk an seni aradım. Yanımda olmanı istedim. Anladın mı?
Haklı dahi olsanız bu kadar e, büyük tepki verdiğiniz için başınız belaya girmesin diye, ilişkiniz de yıpranmasın diye saklamış olabilir mi acaba?
Ya tamam da böyle bir şey saklanır mı ya? Bir, bilmediğim bir adam.
Bence de saklanmamalı, o ayrı. Ama size de dert anlatmaya çalışıyor aynı zamanda.
Ama ben zamanında dedim zaten ona. Yani bozacı da onu sıkıştırdığında ben dedim ki bak bir daha böyle bir şey olursa bana söyle.
Şikayette bulunsaydınız, değil mi? Kanuni olarak bir şey yapsaydınız, böyle herkes kendi adaletini uygulamaya kalkarsa, değil mi?
Ama
Ne bu ülkede yaşayabiliriz ne bu dünyada yaşayabiliriz. Her şeyin bir kuralı, kaidesi var.
hem döverdim hem de götürdüm canım şeye.
Niye dövüyorsunuz beyefendi?
Karakol. Yani dört senedir benim...
Sizin ondan ne farkınız kalacak böyle bir şiddete başvurursanız? Bir sakin olur musunuz?
Of başım ağrıdı.
Sen sakin.
Bakın biz de burada büyük bir e, mesuliyet altındayız.
Ya
Bu şartlar altında ben asla ve asla sizi bir araya getirmem.
Ben bu çocuğu arıyorum ya.
bak biz zaten ondan şikayetçi olacağız. Ona adalet cezasını verecek. Biz hiçbir şey yapmayacağız. Biz ondan şikayetçi olacağız ve o hak ettiğini yaşayacak.
Hı.
Eğer şimdi sakin olursanız, bakın biz gerekli bütün, evet içeride, ekip arkadaşlarımız da içeride, kolluk kuvvetleri de
İçeride mi bu arada o? İçeride. Güzel.
Sakin ol. Hayır.
içeride.
Hayır.
Ben iki, iki, iki dakika ya. İki dakika, sadece iki dakika.
Hayır, sakin olur musunuz?
Hayır bak sakin ol. Lütfen.
Tamam.
Medeni bir şekilde karşı karşıya gelecekseniz bunu sağlayabiliriz. Ama lütfen sakin olun. Şimdi siz biraz sakinleşin, olur mu? Bir iki yudum daha su için siz.
Of. İçim.
Ben şimdi
Bu arada gerçekten kusura bakmayın, böyle bir şey oldum.
böyle misinizdir genelde?
Berke'nin adına da özür dilerim ayrıca.
Çok gerginim.
Yapınız böyle, bu yapıda mısınız?
Sevdiğim kadın, ne yapayım? Yani yeni evlendik. Bu arada Fransa'da evlendik de zaten ailemiz yüzünden bir araya gelemiyoruz. Buramdayım, doldum.
Haklısınız. Haklısınız da haklıyken niçin başınızı belaya sokasınız? Sizin hayatta kaybedeceğiniz şeyler var.
Yani
Sevdiğiniz bir insan var, eğitiminiz var, hayatınız var. Bu kadar kolay olmamalı kötüler için hayatınızı heba etmek. Ben de size bundan bahsediyorum. Yoksa siz haklısınız. İnsan böyle bir sapkınlığın karşısında kim bilir neler yapmak isteyebilir.
benim sadece telaşım onu kaybetmek. Yani başına bir şey gelir diye.
Kimi? Hayır, hayır. Yanınızda.
Bir şey olmayacak, merak etme. Sen zaten benim yanımdasın.
Bak, onun burada olduğunu öğrendiğim an hemen sana ulaştım.
Sağ ol.
Siz şimdi biraz sakinleşin. Ben beyefendinin yanına gidiyorum.
Tamam.
Buradan gitmeyecek, merak etmeyin, gereken her şey yapılacak. Siz sakinleştikten sonra belki bir, e, bir araya gelebiliriz. Ama sakin olacak.
Peki kolluk kuvvetlerine de haber verdiniz mi?
Buradalar, hiç merak etmeyin.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Tamam mı? Biraz sakinleşin.
Oh, tamam.
Görüşmek üzere.
Sakin ol.
Tamam. Konuşalım seninle, tamam?
Evet, tamam. Sakin.
Konuşalım.
Sakin.
Konuştunuz mu?
Berke Bey, e, gördüm, konuştum.
Gördünüz mü? Evet.
Sizinle ilgili bir şeyden emin olmak istiyorum. Siz aşkı yanlış anlamış olabilir misiniz?
Neyi?
Ve kendi içinizde yanlış yaşıyor olabilir misiniz?
Sakin. Tamam. Anlat. Şimdi anlat. Dinliyorum seni. Neden buradasın? Nasıl oldu? Bu, burası neresi? Anlat. Teker teker dinliyorum.
Ne anlatayım ki Berke?
Evet, sendeyim. Her şey.
Ya sapık kendi hayalinde kurduklarını anlatmaya gelmiş.
Hayal.
Hani güya bizim onunla geçmişte bir ilişkimiz varmış da çok büyük bir aşk yaşamışız da bana ulaşamadığı için tekrardan bizi birleştirmelerini...
İlişki.
Ne yap?
Dur ben geleceğim.
Berke yardım eder misiniz?
Dur!
Gel buraya. Dur.
Ya benim sana be!
Bir dur, bir sakin ol.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ah ah ah.
Hayır.
Sakin, sakin, sakin.
Hayır, dur. Dur.
Ben seni seviyorum.
Ya sen ne yüzle geliyorsun buraya aşağılık herif?
Seni bulacağım oğlum!
Ben seni seviyorum.
Lan seni bulacağım!
Kes sesini kes.
Bana inanma.
Seni dilini
Şikayetçi
Ben seni
keseceğim!
olacağız senden.
seviyorum.
Bırak! Ya
Yaptığını
Tamam,
bırak ya
ödeyeceksin.
tamam, tamam,
bırak ya bırak!
Pislik.
tamam, tamam. Ne olur sakin, lütfen rica ediyorum, sakin olur musunuz?
Ya utanmadan bir de hala seni seviyorum diyor ruh hastası.
Sakinleşin. Tamam.
Lütfen rica ediyorum.
Tamam, bir sakinleşin. Tutar mısınız arkadaşlar? Sakin, sakin, sakin.
Otur sen. Tamam, sakin ol.
Kendi adaletinizi kendiniz sağlayamazsınız.
Aha.
Böyle bir gerçeklik yok.
Ya.
Hukuk var.
Sakin ol.
Yasalar var. Bu ülkenin emniyet güçleri var. Yapamazsınız.
Onu getir bana lütfen.
Hayır, hiç, hiç kimseyi kimsenin yanına getirmiyoruz.
Şş.
Lütfen sakinleşin.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Lütfen ee, siz de sakinleşmesi gerektiğini söyler misiniz eşinize?
Tamam bak, sakin ol. Biz ondan şikayetçi olacağız. O hak ettiğini yaşayacak.
Bu durum hiç sağlıklı değil fakat sizin durumunuz da sağlıklı değil,
Tamam, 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 tamam.
Evet.
değil.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Beni korkutuyorsun, yeter.
Benimle ilgilendiğiniz için.
Ben dört yılımı verdim sana Duru. Elimde değil. Lütfen beni anlayın.
Biliyorum, ben de zaten bunlar
Beni de anlayın lütfen.
Bakın dört değil kırk yılınızda vermiş olabilirdiniz.
yaşanmaması için sakladım.
Dört ayınızda vermiş olabilirdiniz. Bu hanımefendi de sizin verdiğiniz kadar yıllarını size verdi. Haklısınız. Duygunuza tekrar ediyorum, haklısınız. Fakat kendi adaletinizi kendiniz sağlayamazsınız.
Doldum ya, doldum ya.
Tamam.
Elimden gelmiyor yani. Dediğim gibi ya bir kere de iyi şeyler olsun hayatımda ya. Bir kere de
Beyefendi bir şeyleri
Ya tamam
güzel şeyler olsun ya.
bakın iyi şeyler olmasını
lütfen.
Doluyum, şiştim ya.
istiyorsanız gidip şikayette bulunacaksınız. Biri bizi rahatsız ediyor, hayatımızı gasp ediyor diyeceksiniz. Yetkili insanlar bununla ilgilenecekler. Lütfen sakinleşin.
Ya aile durumlarını biliyorsun zaten ya. Daha yeni iyileştik ya.
Biliyorum, tamam, tamam.
Daha yeni kendimize geliyoruz ya. Daha yeni evlendik ya.
Tamam, ondan şikayetçi olacağız. O hak ettiğini yaşayacak.
Berke Bey, yaşadığınız şey bir taciz. Haklısınız. Abluk altında kalmışsınız, taciz edilmişsiniz. Haklısınız. Fakat sakin olmak zorundasınız. Bu işler böyle halledilemez, mümkün değil.
Ee, tamam.
Berke, tamam.
Tamam, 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 tamam.
Herkes, herkes
Sakinleş. Berke, tamam.
Tamam, tamam, tamam.
kendi adaletini kendi sağlamaya kalkarsa sadece kaos olur, acı olur, intikam olur.
Evet.
Ah.
Biz zaten gerekli yerlere şikayette bulunacağız, tamam mı?
Yapmayın.
O da adaletini yaşayacak. Ama bunu biz sağlamayacağız.
Tamam iyiyim gerçekten. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim gerçekten iyiyim.
Sakinlik diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Ahu Hanım.
İyilikler e, diliyorum. Bir daha başınızın asla böyle belalara girmemesini temenni ediyorum.
Bizim de temennimiz o yönde.
Ve lütfen hayatta başınıza ne gelirse gelsin şikayette bulunmaktan çekinmeyin. Özellikle siz bir kadın olarak.
Evet, evet.
Çünkü biz,
Yani dünyanın böyle insanları artık bilmesi gerekiyor gerçekten.
aynen öyle ve biz e, temizlenmeliler.
Böyle insanlardan temizlenmeliler.
Fakat bunu doğru yolla e, yapmalıyız. Özellikle biz kadınlar topluma bu konuda öncü olmalıyız bence.
Evet.
Başarabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyilikle kalın, sevgiyle kalın, sakinlikle kalın. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Aşk iki kişilik olduğunda sağlıklı olur. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Sakın unutmayın, hayatta her zaman bir şansınız daha var. Eğer bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.